Merhaba sevgili gençler, geldik Anadolu'da konukseverlik gelenekseldir yirmi beşinci sayfamız arkadaşlar. yirmi beşinci sayfamızda üç tane etkinlik var. Etkinlik bir, iki ve üç. Bunları beraberce yapacağız. Siz de fazla acele etmeyin. Birinci etkinliğimiz, okuduğunuz metne geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını sözlükte bulunuz. Önce anlamını yazınız, sonra cümle içerisinde kullanınız diyor arkadaşlar. Öğrendiğiniz anlamıyla kelimeleri kullanınız ve bilmediğiniz diğer kelimeleri de anlamlarını kendi sözlüğünüze not ediniz diyor. Şu geleneksel, ahilik ve telaş kelimeleri var. Geleneksel, geçmişten beri süregelen atalarımızın davranışlarını devam ettirmek gelenekseldir. Mesela düğünlerimiz gelenekseldir, cenaze törenleri gelenekseldir. Bunlar gelenekselliğe örnektir. Geleneksel bir yapımız var. Bu da cümle arkadaşlar. İki, ahilik. Geçmiş zamanlarda esnaflar arası dayanışmayı sağlayan teşkilat Osmanlı'da ve Selçuklular'da ahilik teşkilatı vardır. Esnaf gruplarıdır bunlar arkadaşlar. Esnafları yetiştirmek için, esnafları geliştirmek için kurulmuş olan dayanışmayı sağlayan teşkilattır ahilik. Selçuklu Devleti'nde ahiliğin önemli bir yeri vardır. Bu da cümlemiz. Üç, telaş. Bireye karşı kaygı duyduğu, pardon, bir şeye karşı kaygı duyduğu için doğan heyecan, telaş insanların paniğe kapılması değil mi? Heyecanlanmasıdır. E, cümlemde şu şekilde: yazılıya çalışamadığı için çok telaşlıydı. Yani buradaki telaş korku anlamında, yazılıya çalışamadığı için çok korkuyordu. Yani telaşlıydı şeklinde yazabilirsiniz. Ben bir sonraki etkinliğe gidiyorum. Siz videoyu durdurup yazın peşimde. Hemen gelin, tamam mı kuzucuklar? Ayrıca WhatsApp gruplarında paylaşın ki arkadaşlarınız da yapsın. İkinci etkinlik, bir görsel var. Görselin size konukseverlikle ilgili aşağıdaki e, araştırdıklarınızı yorumlayınız diyor. Çağrıştırdıklarını, mesela bu size neyi çağrıştırıyor? Bunu yorumlayınız. Kısaca aşağıya yazınız diyor arkadaşlar. Ben baktığım zaman aynen hissettiklerimi yazdım şuraya. Bu görsel bana eski günleri çağrıştırıyor. Eskiden anlatılanlara göre ailelerimiz akşamları komşu ziyaretlerine birbirleriyle son derece mutlu ve herkes bir şeyle ilgileniyordu. Televizyon, telefon ve tabletin olmadığı samimi günler. Evet, gördüğünüz gibi kimsenin elinde cep telefonu yok, televizyon yok, tablet yok. Herkes samimi bir şekilde oturmuş, kaynaşıyor, birbirini tanıyor ve sohbet ediyor. Çocuklar ise oyuncakla oynuyor. Tablet falan, cep telefonu yok. Şimdiki çocuklar hep cep telefonunun başında değil mi arkadaşlar? Evet, bu ikinci etkinliğimizde bu şekilde yorumladık. Siz de tabii ki kendi cümlelerinizle bunu yazabilirsiniz sevgili gençler. Geçiyorum üçüncü etkinliğe. Bakalım siz yine durdurup yazın. Üçüncü etkinlik bizde üç tane soru var arkadaşlar. Soruları cevaplayınız diyor. Üç tane soru verilmiş. Bu soruları cevaplayınız diyor. Birinci soru, konukseverlik hakkında neler biliyorsunuz? Evet, cevap.
Paylaşmaktır öncelikle ve konukseverlik evimize gelen kim olursa olsun en iyi şekilde misafiri ağırlamaktır. Evet, konuksever gelen birini iyi bir şekilde ağırlamaktır. iki. Metni okuduktan sonra konukseverlik hakkında neler öğrendiniz? Evet, metni okuduğumuz zaman biz biliyoruz ama belki siz bilmiyor olabilirsiniz. Zaten bilgim vardı ama metni okuduktan sonra konukseverlik hakkında bilgilerim pekişti. Bildiğim şeylerdi zaten. Onun için fazla bir şey öğrenemedim dedim ben. Siz tabii ki daha fazla şeyler, mesela televizyonun olmadığını, cep telefonunun, tabletin olmadığını mesela yeni öğrenmiş olabilirsiniz o zaman, değil mi? İnsanların, o çocukların oyuncaklarla oynadığını. üç. Metne göre konukları sevmenin ve onlara ikramda bulunmanın nedeni nedir? Evet, neden sevilir konuk ve neden ikramda bulunulur? Konukları sevmenin ve ikramda bulunmanın nedeni misafirin eve bereket getirdiği altını çizdim. Bereketiyle beraber gelir diyor çünkü, değil mi? Eve bereket getirdi, inandığı için onlara ikramda bulunulur ve konuklar sevilir arkadaşlar. Evet, WhatsApp gruplarında paylaşmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki sayfada buluşalım. Burayı bitirin. Hadi bakalım gelin.